Batur Baba, o iş sende.
Emredersiniz komutanım. Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak.
Ben bir Türk Özel Kuvvetler mensubu olarak.
Vatanıma, milletime, bayrağıma, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, üstün hizmet ve vazife duygusuyla,
vatanıma, milletime, bayrağıma, üstün hizmet ve vazife duygusuyla,
silahıma ve görev arkadaşlarıma,
silahıma ve görev arkadaşlarıma
her zaman ve her şartta güveneceğime,
her zaman ve her şartta güveneceğime,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde,
özel kuvvetlerin alacağı her türlü görevde,
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
kanımın son damlasına kadar mücadele ederek,
gerekirse bu uğurda canımı seve seve feda edeceğime, uğrunda canımı seve seve feda edeceğime, yaptıklarımla,
gerekirse yaptıklarımla,
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni,
milletimin ve Türk Silahlı Kuvvetleri'nin
onurunu ve şerefini daima koruyacağıma,
onurunu ve şerefini daima koruyacağıma,
şehitlerimizin ve gazilerimizin,
şehitlerimizin ve gazilerimizin
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla,
kanına ve şanına yakışır görev anlayışıyla
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma,
her türlü vatan hizmetine hazır olacağıma, öğrendiklerimi
öğrendiklerimi, hayatımın sonuna kadar, hayatımın sonuna kadar ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
ülkemin ve milletimin çıkarları doğrultusunda kullanacağıma,
namusum ve şerefim üzerine and içerim,
namusum ve şerefim üzerine and içerim.
Komutanım.
Andınız kutlu olsun çocuklar. Kılıç Timine hoş geldiniz.
Sağ ol.